Sıcaktan bunalan çocuklar burada yüzüyoruz abi. Bize de gelin, size bir havuz yapmışım. Girin içeri, serinleyin, bulanmışsınız. Ercan abimiz bize havuz yaptı, dedi gelin buraya, size havuz yapmışım. Biz geldik, hepimiz atladık, Ercan abimiz sağ olsun.
Malum çocukların denize girme gibi, göle girme gibi bir imkanları olmuyor buralarda. Biz de çocuklar sevinsinler, neşelensinler. Aynı zamanda bu sıcaktan bunaldıklarından dolayı bir serinleme olsun diye onlar için havuz aldık inşallah. Bunu Allah için yapıyoruz tabii, serinlesinler diye. Aynı zamanda mahallemizin gençleri İslam'a veya Müslümanlara olan bazı ön yargılardan da aslında kurtulmaları için halkımızın sakallı olan, örtülü olan insanlara karşı iyi, duyarlı bir şekilde hareket etmelerini istiyoruz. Onun için çocuklarımız için bir yüzme havuzu aldık ve Allah'a hamdolsun bu şekilde onların serinlemesini ve neşelenmesini sağlıyoruz. Gençler de en azından bu sokaktaki kötü alışkanlıklardan, kötü söylemlerden, kötü konuşmalardan, küfür veya argo konuşmalardan buralarda arındırmaya çalışıyoruz.